Merhaba sevgili boğalar, sevgili boğalar burada mısınız diyoruz ve sevgili boğalarımızla birlikte başlıyoruz. 21 Temmuz'da Oğlak Burcu'ndaki dolunay size evlilik alanınızı anlatıyor. Genç ve güzelsiniz çünkü ruhunuz da genç. Kendiniz de çok iyisiniz. Ama çok üzüldünüz son bir haftadan beri ya sağlığınızla birlikte imtihana tutuldunuz ya da çevrenizle birlikte imtihana tutuldunuz, sağlıksal sorunları olanlardan haberdar aldınız. Ya da şöyle diyelim, üzücü haberlerle karşı karşıya da kalmış olabilirsiniz. Şimdi 21 Temmuz'daki Oğlak Burcu sizin maneviyatı güçlü olan kişiliğinizi anlatıyor. Çünkü kalbiniz o kadar yumuşak, o kadar güzelsiniz ki. Kötü insanlar hayatınızda istemiyorsunuz. Hep iyi haberler almak istiyorsunuz. İşte iyi haberler geliyor. Hayatınızda olumlu yönden güzel gelişmeler başlıyor. Çünkü para alanınızda, alışverişlerinizde, ikili ilişkilerinizde güzel şeyler bekliyor sizi. Ev alma, ev satma, arsa alma, arsayı satma, devlet kapısında sorunu olanlar, mahkemelik sorunu olanlar, hatta cezaevinde biri varsa bunu üzülüp de bir sıkıntısı varsa, işte burada güzel şeyler gelişecektir. 21 Temmuz bunun açılımını verecektir sizlere, iyi değerlendirin. Vicdanen sıkıntınız, bu evi probleminiz varsa bunun için özellikle dualarınızı eksik etmeyin. Ayetel Kürsi'yi çok okuyun. El Rafi El Mecid duasını 125 kere çekebilirsiniz bunu. Sevgi ve şans sizin yanınızda olacaktır. İyi değerlendirin. Geçmişte bir sorunuz varsa bunu özellikle sorunlu soru işaretiniz varsa bunu vicdanen rahatsızlık duyuyorsanız karşıdaki kişiyi arayın, sorun. Veya geçmişte bıraktığınız çok iyi dostlarınız varsa hiç ihmal etmeyin bence. Arayın, hal hatır sorun. O benlik tarafından bir çıkın bakalım. Dolunay bunu gösterecektir size. Geçmişinizi düşünün, ona göre hareket edin diyorum. Sevgiyle kalın.